Merhaba arkadaşlar, ben Yaramaz Panda. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da nasıl baş aşağı dönersiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Bakın bu bir skinle falan alakası yok yani, bildiğiniz baş aşağı döndüm yani. Bakın ayaklarım falan da oynuyor. Bildiğiniz baş aşağı dönüyor. Bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Bugün sizlerle. Böyle normal yürürken yine ekranınız normal görünecek. Envanterinizi açtığınızda karakteriniz yine ters görünecek. Ve gemiyle mini karta bindiğinizde hoş bir görüntü oluşmuyor. Onu da göstermek istiyorum. Biraz yanlış bir görüntü oluyor gibi. Şöyle göstermek istiyorum. Yani şöyle biraz görüntü oluşuyor böyle. Ayakları biniyor. Şöyle poposu görünüyor. Bota ve mini karta bindiğimizde çok hoş bir görüntü oluşmuyor ama onun dışında güzel yani, bakın. Şöyle. Hem ayaklarımızı da hareket ediyor. Bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim işte. Şöyle bir bota da binip botta da nasıl göründüğünü gösterdikten sonra. İşte böyle görünüyor botta da. Böyle. Böyle bir şey işte yani. Bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Bu arada bug'dan dolayı oluştu elim öyle. Şimdi bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar adınızı eğer gurum yaparsınız şu şekilde. Böyle karakteriniz ters dönüyor arkadaşlar. Eğer adınız şu şekilde gurum olursa karakteriniz ters dönüyor. Hemen şöyle bir ayarlardan göstereyim. Ve sadece 0.15.0'da oluyor yani. Başka sürümlerde denemeyin, olmayacak yani çünkü. Bakın şöyle adınızı üstünde yazdığı gibi gurum yaparsanız sizin karakteriniz de ters dönecek. Böyle eğlenebilirsiniz yani. Aslında bugün video atmayacaktım çünkü telefonumun ekranı çizildi yani. Hoş bir olay olmadı ama baktım ki bundan bir önceki videoma 3 like gelmiş. Yorum sayısı falan da iyiydi. Ben de kıramadım. Bugün bir video daha çekeyim dedim. İşte böyle yani 0.15.0 çıktığı için artık genellikle bilgi videoları çekeceğim. Önceden çok fazla Skywars çekiyordum. Artık kanal biraz daha bilgi videolarına doğru ilerleyecek yani. 0.15.0 serverları açıldığında tabii ki Skywars serime de devam edeceğim yani. Neyse arkadaşlar, bir videodan sonuna geldik. Bir sonraki videoda kendinize bakın, like.